Ula Bekir Usta, ben seni bu akşam deli etmeyeyim, sen görürsen Bekir Usta.
Kim arıyor lan? Alo. Yeni geldim. Yorgunum biraz. Dedim dinleneyim, bu akşam dışarı çıkmayacağım. Yok valla gelemiyorum ya arkadaş. Kusura bakma ya. Bu beni aradı ama en iyisi bir çıkayım en iyisi ya. Ben bir çıkayım en iyisi.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Oo Bekir Usta, nasılsın Bekir Usta?
Arkadaş sen iyisin.
Sağ ol. Ne var ne yok?
Nasılsın?
İsteğin var Bekir Usta. Kendine iyi bak, fazla kafana takma. Hadi görüşürüz.
Tamam hayat nasıldır? Hayat nasıldır? Bilmiyorum nasıl hayat nasıldır?
Yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere.
Gel gel.
Döngü kısır döngü başı.
Oo Bekir Usta, nasılsın Bekir Usta?
İyi baba sağ ol. Sen nasılsın? İyisin arkadaş.
Teşekkürler. Hayat nasıl gidiyor abi?
Hayat iyidir baba gidiyor.
İyidir. Kafana takma abi.
Görüşürüz.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Bekir Usta, saatler olsun Bekir Usta.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsın, iyisin?
Arkadaş sen nasılsın? İyisin?
Teşekkürler. Hayat nasıl gidiyor Bekir Usta?
İyidir iyidir kardeş, iyidir iyi.
İyidir.
İyidir iyi.
İyi. Kafana takma abi.
Kafa takmıyorum kardeş kardeş.
Kendine iyi bak.
Kafa takmıyorum. İyi hayat iyidir iyi. Kafa takmıyorum.
Yerel ve genel seçim seçim
Oo kolay gelsin usta, nasılsınız? Oo Bekir Usta, nasılsın Bekir Usta?
Eyvallah. Sağ ol kardeş, sen nasılsın? İyisin gel.
Sağ ol usta.
İyidir iyi.
İyidir.
Ha iyidir iyi, hayat iyidir.
Kafana takma.
Yok takmıyorum.
Sakın ha. Bak kafana takmıyorsan bir isteğin var. Usta kolay gelsin.
Sağ ol böyle.
Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm. Oo Bekir Usta, nasılsın? Bekir Usta.
Bir alamete, gidiyoruz
Nasılsın Bekir Usta?
Oo, sağ ol kardeş, sen nasılsın? İyisin?
Neşen nasıl, iyisin?
İyi baba sağ ol. Sen nasıl iyisin?
Sağ ol. Hayat nasıl gidiyor?
Hayat nereye işte iyidir.
Hayat nasıl gidiyor Bekir Usta?
İyidir iyi iyi gel, çok iyidir çok iyidir çok iyi.
İyidir. Ama boş ver.
Yok ya kafana takmam ya.
Kafana takma. Akışına bırak.
Tabii ya takmıyorum ya.
Takmışsan değil mi bırak?
Takmıyorum ya.
Takma Bekir Usta.
Takmam ya.
Kendine iyi bak.
Tamam tamam sen de kendine iyi bak. Neymiş ya? Kafa takma kafa takma. Ne? Nedir ya takma takma takma. Takma diye diye psikolojimiz altı. Allah bulak olduk ya. Her şeyi kafa takmaya başladık ya. Bir baba iyisin daha.
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Yok inşallah ya.
Merhaba.
Merhaba görüşürüz. Önce ekmek götüreyim.
Oo Bekir abi.
İçinde 3-5 tane başbakan oturuvermişler.
Gövredir geli.
Aman vallahi lazım isyana bedeliz.
Sen ne olmuş sen? Ne? Hayat hayat.
Bir dakika Bekir Usta.
Ne hayat hayat sen?
Hani hayat iyi gidiyor.
Git git.
Lan lan lan.
Sence ne olacak bu işte? Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz. Ya ben şimdi diyorum ki yani bu esas tütün meselesi, tütünün vasfiyatı ne olacak? Bu yeni gelen hükümet acaba tütün vasfiyatlarını yüksek mi tutar, alçak mı? Ne diyorsun sen hele Hüseyin Çavuş? Vallahi lazım ben ne diyeyim ki? Ben bilirim, bilirim onu söylerim. Kulak verin sözüme, Osmanlı'nın ipini inme sakın ha kuyuya. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hem de oynayıverekten. Bindik bir